Herkese selamlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan buradayım ve videolara devam ediyorum. Merakınız olmasın. Ufak kendime bir zaman ayırayım dedim. <laughs> Zaman ayırmaya bak. Yokluğumda çok fazla video çekildi. Ben yokken Nod-Krai gelmek üzereydi biliyorsunuz. Ve ben bu içerikleri çekmekten biraz geride kaldım. <laughs> Kafamı sik. En azından bugün Nod-Krai'den, bugün Lauma'nın on bir saat önce, daha doğrusu evet bugün oluyor on bir saat. on bir saat önce Lauma'nın trailer'ı paylaşılmış, karakter teaser'ı. Bunu inceleyeceğiz. En azından Nod-Krai'yi çok yakalayamadım. Bari en azından Lauma'yı vesaire gelecek karakterleri yakalayalım. Lauma bu arada karakter biliyorsunuz ki Dendro. Hatta Nahida'yı bile geçecek diyorlar ama öyle bir şey olduğu gün benim Davay'ı götten sikti. Çünkü abi Nahida varken herhangi bir Archon lan, Archon daha peak bir noktası olabilir. Düşünsenize bir karakter çıkıyor, Shoney'den daha iyi kalkanı var. Yoktur ya. Neyse bugün dediğim gibi Lauma gelecek. Onun bir tracer, tracer, <laughs> tracer amına koyayım değil mi? Aynen. Her neyse çok boş yaptım. Tekrardan devam videolara. İster gündüz ister Ay, ta Ay tanrıçası, bu ay tanrıçası muhabbeti bu arada çok fazla dönüyor. Columbina olmaz herhalde. Olmaz herhalde. Değil mi? Her neyse bilmiyorum ama Columbina olacak diyorlar. Ayda gerçekten bir tane <laughs> ben buna bir cevap veririm.
Böyle tonla haber var.
Tarikat yurtları.
Tamam var kanka. Belki de vardır. Ama ay tanrıçası var mı yok? O <laughs> alınabilecek bir risk değil.
Alınabilecek bir risk değil.
Herkes öyle olduğunu söylüyor. Tamam. <laughs> Oğlum ben niye böyle tepki veriyorum? Neyse izleyelim bakalım. Şu an ne oluyor ben anlamadım. Pek çok yere gittim. Ama kendi gözlerimle hiçbir mucizeye tanık olmadım. Oğlum ateist mi lan? Dünyada nice acı çekmişler. İnsanlar ve nice halen acı çekmek, evet olanlar var. Tüm bunlara son vermenin yolu var mı? Var. <laughs> Hepsini öldür. Şaka yaptım YouTube. İster gündüz ister gece vakti. Ay tanrısı korusun sizi. Kafiye, kafiye atıyor bir de piça. Yine hava karardı. Korkma evlat. Bir şey üzerimize vuruyor. Ay tanrısı dediğiniz Columbina büyük ihtimalle <laughs> koruyacağını pek düşünmüyorum. Alınma gücenme yok. Ne lan? Kolo Allah'ıma çıksa şuradan ananı götür. <laughs> Oğlum bir şey söylemek istiyorum. <laughs> Çok Kürtlerin en sevdiği karakter. Çok çok özür diliyorum. Türk Kürt kardeştir. İbrahim Tilaver beni vurdurtma.
Bak Allah belamı versin, bugünden sonra bütün ekibi değiştir.
Açıkçası karakter bana şeyi andırdı. Neydi onun ismi? LoL'de bir karakter vardı. Ben bulurum koyarım onu buraya. Lauma da zaten çok güçlü bir Dendro uygulayıcısı, uygulayıcısı olacağı için. Bakalım ya çok güçlü olacak. O kesin zaten. Hele yeni bir meta geldiği için. Açıkçası bana sorarsanız ne Flins'i ne de <laughs> Lauma'yı alacağım. Flins'i almamamın sebebi çok düşecek bence. Hiç gereği yok. Daha iyi karakterler gelecek bence. Bir de wish'im yok. <laughs> Gocunarak söylüyorum. Her neyse. Hem ay ilahicisi ne demek oğlum? O ne demek?
Subhanallah. Ama karakterin bu arada tasarımı olsun vesaire çok güzel bir karakter. O yolu gösterecek bir ışığımız var. O ışık Lauma ise açıkçası karakter hakkında diyeceklerim pek bir şey yok. Hani zaten benim max videoları izlediğim tepkiyi, verdiğim tepkiyi biliyorsunuz. Dediğim gibi bakalım Nod-Krai'nin gelmesi on Eylül'de geliyor. sekiz Eylül gibi de sanırım ön yüklemesi açılıyor. Nod-Krai geldiğinde ilk inceleme videosunu çekeceğim zaten. Uzun zamandır da ya bir süredir de kanala video atmıyordum. İyi geldi bu da. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Artık çok güven vermiyor bu bunu demem ama gelecek. Siz rahatta kalın.